Merhaba sevgili dostlar, Sözün Gücüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle alışkanlığın gücü ve insan hayatındaki derin etkileri üzerine konuşacağız. Konumuz, büyük filozof Arthur Schopenhauer'ın şu sözüyle başlıyor. Die Gewohnheit ist alles, selbst im Denken. Alışkanlık her şeydir, hatta düşünmede bile. Schopenhauer'a göre alışkanlık yalnızca davranışlarımızı değil, düşünce yapımızı da şekillendirir. İnsan belirli bir düşünce biçimine alıştığında yeni bakış açılarını görmekte zorlanır. Peki bu bizim özgürlüğümüzü kısıtlayan bir şey mi? Yoksa doğru alışkanlıklarla hayatımızı daha iyi hale getirebilir miyiz? Türkçede bu konuyla ilgili çok güçlü bir atasözü var. Alışmış kudurmuştan beterdir. Bu söz, alışkanlıkların insan üzerindeki etkisinin çılgınlıktan bile daha güçlü olduğunu anlatır. Bir şeylere alıştığımızda onlardan kopmak neredeyse imkansız hale gelir. Bunu hayatın her alanında görebiliriz. Kötü bir alışkanlığa sahip olan birini düşünün. O alışkanlığı bırakmak için ne kadar zorlanır. Aynı şekilde iyi bir alışkanlık kazanan bir insan da bu alışkanlıktan kolay kolay vazgeçmez. İşte burada önemli bir soru ortaya çıkıyor. Alışkanlıklarımızı nasıl şekillendirebiliriz? Çünkü alışkanlıklarımız bizi ya ileri götürür ya da geri çeker. Eğer kendimizi geliştiren, bizi daha güçlü kılan alışkanlıklar edinirsek, hayatımız daha anlamlı hale gelir. Ama eğer kötü alışkanlıkların esiri olursak, ilerlemek yerine geriye gideriz. Schopenhauer'ın dediği gibi, alışkanlık yalnızca eylemlerimizi değil, düşünce biçimimizi de belirler. Eğer düşünme alışkanlığımız dar kalıplara sıkışmışsa, dünyaya hep aynı pencereden bakarız. Yeni şeyler öğrenmek, farklı düşüncelere açık olmak ve alışkanlıklarımızı sorgulamak bizi özgürleştiren en büyük adımlardır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Alışkanlıklarımızı değiştirmek mümkün mü? Kendi hayatınızda alışkanlıkların gücünü nasıl deneyimlediniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sözün gücüyle kalın.